Ülkemizin koşulları ne olursa olsun üretimden ve yatırımdan vazgeçmek gibi bir lüksü yok.
Sanayicinin yaşadığı sıkıntılar tek tek sıralandı, üretimden vazgeçilemeyeceği kaydedildi.
Enflasyon görüyoruz ki direnç gösteriyor. Şu anda beklenen hedeflerin daha üzerinde seyrediyor.
İstanbul Sanayi Odası Meclisi'nin Kasım ayı olan toplantısı, Merkez Bankası politikalarının sanayimiz, üretim hayatımız ve finansal istikrar açısından önemi ana gündemiyle yapıldı.
Yüksek faiz oranları işletmelerin yatırım yapma olanaklarını kısıtlamakta, sanayicilerin faaliyetlerini sürdürmede önemli zorluklar yaratmaktadır. Ve sanayicilerimiz faiz oranlarının bir an evvel düşük seviyelere çekilmesi gerektiğini önemli talep etmektedir.
Toplantıya konuk olarak katılan Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan, enflasyonun baz etkisiyle hızlı düştüğünü ifade etti.
Yaz aylarında baz etkisiyle hızlı düşen enflasyon, önümüzdeki dönemde aylık enflasyondaki iyileşmeyle düşmeye devam edecek.
Enflasyonun ana eğilimindeki iyileşme maalesef halen istenen düzeyde değil.
İstanbul Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Erdal Bahçıvan, Karahan'ın konuk olarak katıldığı toplantıda taleplerini sıraladı. Bahçıvan, reeskont kredilerinin faizinin düşürülmesi gerektiğini söyledi.
Reeskont kredilerinin doğrudan Exim Bank üzerinden kullandırılmasının faydalı olacağını düşünüyoruz. Ayrıca reeskont kredilerinde teminat mektubu şartı kaldırılmalı veya bu konuda bankalara bir üst limit masraf komisyonu getirilmelidir.
Üretim hacminin gerilediğini kaydeden Bahçıvan, bu süreçte üretim ve yatırımdan vazgeçme lüksü olmadığını vurguladı.
Eylül itibariyle üretim hacmi Şubat'taki zirvesinin yaklaşık yüzde altı gerisinde. Ülkemizin koşulları ne olursa olsun üretimden ve yatırımdan vazgeçmek gibi bir lüksü yok. Sınırlı mali kaynaklarımızı en etkin şekilde kullanarak üretime odaklanmak zorundayız.